Arkadaşlar Kütahya tabelasını gördük artık. Tabelada Kütahya yazısını gördük. Yani Kütahya'ya yaklaştık. altıda otogarda olacağız.
Sen
Yani burayı size yine göstermeyeceğim altıya kadar.
şeyler,
Saatlerce tutamam.
herhalde.
Ee,
Adam şeyler, büyük, büyük
ne diyebilirim ki? Bu niye sürekli düşüyor? Arkadaşlar bu dakika süresi düşüyor sanki.
açık kaldı.
Her neyse boşver.
Çık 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 çık
Ay, Sakarya Nehri, tarlalar, ayva ağaçları, Bilecik, es Eskişehir, Antalya. Az önce Kütahya tabelası görmüştü. U dönüşü, yollar, tarlalar. Bir tane ortada kulübe var.
Ben şimdi bunu söyleyeceğim, bu
Çok iyi, evet, iyi. Tır var. Yine tarlalar.
yani güzel.
Anlamadığım işaretler. Dikkat inşaatlar işaretleri. Hmm.
Bir bu
Bir sürü viraj, bir sürü dönüş tabelası var.
doksan dokuz.
Yarın da maçlar var. Yarın maçları izleyeceğiz. Çarşamba günü de köyde olacağız. Köye gidiyorum vlogu da çekelim. Çekerim. Tırlar. Göründüğü gibi boş boş hangarlar. on üç dereceymiş. Hissedilen ama yirmi derece falan bayağı sıcak. Eskişehir, Antalya, Bilecik. on beş kırk sekiz saatler. dörde kadar tutarım, yani on altıya kadar tutarım. üç kırk sekiz ya da üç elliye kadar da. Ama dört biraz abartı oldu. Göründüğü gibi tarlalar, mis gibiler, ayva ağaçları. <clears throat> Tabelaları da gözden geçiriyoruz. Nehirler, bu ne nehri bilmiyorum. Yine Sakarya Nehri olabilir. Tren yolu, dağ. Hem de çok garip bir dağ. Dağ. Bir gün köyde kalacağız. Gidide gideceğiz. Murat Dağı'na çıkacağız. Orada işte kayak yapacağız. Taşlar. Bilerek yapılmış taşlar. Ve doğal taşlar. Karpuz, manav. Tarlalar. Yine manav.
Sümela Otel. Hotel varmış arkadaşlar burada. Hotel. Hotel. on beş elli oldu. Hadi bay bay.